Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Vyse'a kısa bir bakış yapacağız. Vyse'un duvarı diğer yeteneklere nasıl tepkiler veriyor, Yoru'nun klonu duvarı tetikliyor mu, işte flash info veriyormuş örneğin, bu tarz bir bilgi var vesaire. Hani bu tarz şeylere bakacağız. Uğurcan da sağ olsun bu videoda bana <laughs> yardım etti, hatta yardım ederken bir tane one way flash da buldu Ascent'teki Heaven için, onu da size göstereceğim ayrıca. O zaman videoyu geçelim. Bu arada videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Gidip şuradan duvarın arkasından bir flash'ı bırakır mısın? Yani, tamam, direkt kırabiliyorum. Bir de şey yapsana kanka. At sen bir patlama süre hızına bakalım. Patlat. Patlat be. Yok tamam. Ona pek şans yokmuş.
Breach flash'ı gibi ya.
Bir daha atabilir misin? Aynı, aynı yapabilir miyiz bir? Yok tamam. Patlama şansı pek yok patla. Yani flash'ın patlayacağı zaman kırma şansım pek yok. Merak ettiğim şey şu kanka. Silah at, ultiye atar mısın bir? Silah yerde.
Uyum sağlayamayan ölür.
Niye bağırıyorsun ya? Yok. Her koşulda şeyi kilitliyor. Silah kilitliyor.
Evet. Peki ultinin dışından silah al.
Uyum sağlayamayan ölür.
Yok, bu yetenek direkt karakteri etkiliyor.
Flaş yerleştirildi.
K O düştüyse yerde kalıyor yine.
Mesela flash'ı alma mesafesine bakacağım bir.
Çok yakın değil.
Şey çemberi, ses ses çemberi kanka. Bakıyorum şu an ses çemberine kadar alabiliyorsun flash'ı. Buradan mesela o flash'ı alabiliyorum.
Flash'ı alıyorum.
Sen de at bir. Lan beni niye kör ediyorsun?
Gel buraya.
Aa. İşte bu flash atılmayacak bir flash. Şimdi dur şimdi. Bir flash patlatıyorum. Sen bir gözük flash'a, infosunu duyalım.
Kör edici. Tam isabet.
Tam isabet diyor. Bir de şeye kaçar mısın seni görmeyeceği bir yere?
Yarı yiyeyim bir de.
Parlatıyor. Tam isabet.
Ya Sky gibi ya, aynı mantık.
Aynı şey mi diyor?
Aynen tam isabet dedi. Bir de şey e, görülmeyecek bir yere alalım.
Parlatıyorum.
Aynen yok. Metal sesi falan da gelmiyor. Replik de söylemiyor.
Kör edecek. Parlatıyor. Tam isabet.
Aynen hem metal sesi geliyor hem tam isabet diyor. Sen patlat.
Oha. Bunu kimse dodge'layamaz büyük ihtimalle.
Bir de bir daha patlat. Bak ben ben bile o ses farkını anlayabiliyorum yani info alıp alamadığını.
Evet.
İndir. Gözleri indir. Birini bulduk.
Sendeyiz kankuş. Şaşkın uçuyor. Şaşkın göster gücünü ufaklık.
Gel bakalım buraya.
Zorba hedefte.
Lan. Sen nereye gittin oğlum? Ha kaçmışsın. <laughs> K O'da neyi deneyeceğiz biliyor musun? Ama gerçi o yeteneği attığın için bir olay olmayacak ya.
E at bana yine de çalışıyorum diyor bana.
Sen bir de ultiyi atsana kanka.
Uyum sağlayamayan
Yok, ultiyi bozmuyor. Aa, ama şeyi kilitliyor, tamam. Duvarı kilitliyor. Sadece ultiyi bozmuyor atıldığı için. Yalnız birine kanka şey yapacaksın. Hem e, Vyse ultisi hem K O ultisi atacaksın. <laughs> Herif böyle kalacak klasikle. <laughs>
Geç buradan. Bir sürü duvar at.
Ne oldu?
Bir daha geç. Ulti bitince.
<laughs> Bitecek şimdi, bitecek.
Bitmiyor oğlum, bu ne? Bir şey değişmedi.
Ne değişecek oğlum?
Farklı. Ne bileyim, iç içe girer dedi.
<laughs> Bir klona bakacağım. İki ultiye. Yani ultide de ikisinde de yemeye, yememe ihtimali var ama.
Yem çıktı.
Evet. Klonda yemiyor.
Bu iş bende. Ultim hazır.
Ultide de yemiyor. İyi, o zaman hiçbir yetenekle bunu dodge'layamıyorsun.
Geri geldi. Yem çıktı.
Kırma şansın da yok.
Ben böyle üstüne dursam beni boostlar mısın?
Yem çıktı.
<laughs> Boostlayayım. Aa, içine girdim lan az önce.
Aa, kenara geri
Olmadı ya. Dış, dışındayım şimdi. Yani acayip de bir hasar vermiyor yani. İki. Üçüncü girişimde anca öldüm. Yani bunun içinde de böyle dolaşmaz kimse zaten. Ee, bir de şu, şunu gösterelim. Hareket etmediğin zaman hasar almıyorsun. Onu gösterebiliriz. Yani slow etkisi var ama hareket ettiğin zaman hasar almıyorsun.
yüz canı var klonun ama.
Yem çıktı.
Yok, klon da rahat geçiyor.
E'yi kırar büyük ihtimal seni.
Tamam, onu da deneyelim.
E'yi çok büyük ihtimal kırar.
Gidiyorum.
Yo, bu da geçiyor.
Aa, kırmadı lan.
Aç ikisini de.
Bir de iki tane üst üste açtım.
Zıplayalım. Yem çıktı. Geçidim kırıldı.
Evet, iki tane de gidiyor.
Yani diğerinin girdiği gibi, diğerine girdiği gibi gidiyor.
Aa, klon gidiyor.
Bir canı kalıyor büyük ihtimal.
İkisinden ben... Aa, canım bitti. Şey bitti. Ee, ekstra double damage veriyor mudur?
Gidiyorum.
Sanmam.
Yok.
Yem çıktı.
Mesafe odaklı olduğu için çok da şey yapmıyor herhalde. Skye kurtunu bir duvardan göstermiş olalım.
Harekete geçiyor.
Bir de şey atar mısın kanka? Hem kurdu geçireceğim hem de e, yeteneğini atar mısın? Yani pat, patlamalı yeteneğini. Ne kadar hasar veriyor, direkt öldürüyor mu?
Alfa. İzci yok edildi.
Sen kırdın değil mi?
Ben evet.
Uyum sağlayamayan ölür.
Alıyor alıyor. Yükseklik çok etkilemiyor. Jet updraft'ıyla deneyelim.
Çok yüksekteyse almaz büyük ihtimal.
De, yani muhtemelen bir şey değişmiyordur ama. Aa, ne?
Yeni attım diye oldu ya.
Evet oğlum ya. Heyecanlanıyorum anlık.
<laughs>
Erken davranmışız.
Üstüne çık onun bence yine.
Hayır hayır, normal bir updraft'ı bir bakalım.
Oradan bence.
Uyum sağlayamayan ölür.
Yok, normal updraft diyemiyor. Şeyden atsam bir, bir de at bir.
Uyum sağlayamayan
Yok. Direkt elindeyken şey geliyor zaten. Uyarı simgesi geliyor.
Orada updraft atsın.
Dur. Yok. Ya kanka şöyle, ben up, e, updraft'a bastığım an ultiyi bas bir öyle deneyeyim. Çünkü sen direkt ultiyi bastığın an şey oluyor. Benim hani tepki verme şansım olmuyor. Basıyorum şimdi.
Tamam.
Yok. Al. Yok, dodge'lanmıyor bu. Yani belki böyle çok daha süper yüksek bir yer varsa belki orası. Şuradan bir deneyeyim.
Uyum sağlayamayan ölür.
Yok. Ya şey çok iyi ya. Ateş edemediğini gösteriyor bir ya simge. O çok iyi. Ben...
Aa bak burada K O flash'ını yapabiliyorsun.
Oha. Yap bakayım bir. Dur bekle. Göster. Kör etmiyor. Ben şuradan bak bakıyorum. Oo, lan vurma. <laughs> Oha, bu, bu yalnız bayağı şey ha.
<laughs>
Bir
Evet, bu post plant için çok iyi.
patlatsana bir. Bir daha patlat. Oğlum bu direkt one way bir flash yani böyle.
Evet.
Efsane flash buldum lan hemen. <laughs>
Bunda One Way Flash çok kolay bulunur bence.
Genel anlamda ilk etapta durum bu şekilde. Yani hiçbir yetenek duvarı tetiklemiyor. Bunu zaten anlamışsınızdır. Bunun dışında flash'ın info verme olayı bence çok iyi ve one way flash'lar bulduğunuz takdirde flash'ı dodge'laması yani imkansız gibi bir şey. Site tutma konusunda mükemmel bir flash ama agresif oyunlarda, yani saldırıda o kadar da hani böyle süper bir flash değil bence. Genel anlamıyla ben karakteri çok beğendim. Çok güçlü bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Güçsüz bir karakter olduğunu zaten düşünmüyorum. Bence dengeli, okey bir karakter. Mutlaka çok çılgın kombolar bulunacaktır. O zaman da çok güçlü oyunlar sergilenecektir. Arkayı tutma konusunda geçenki videonun yorumlarına da yazmışlardı. Hani duvar yeteneği belki kullanılabilir ama yetenek de onun için harcanmalı mı bilmiyorum. Tabii ki de yani o da harcanma çeşitlerinden biri olabilir. İlk bölüm bu şekilde olsun. Daha fazla şey tabii ki de konuşacağız bu karakter hakkında. Neler düşünüyorsunuz? Sizce daha neler olabilir? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?